Bu sabah daha farklı uyandım. Sensiz yandım, rüyamda yandım. Aşkın ile bana bir yardım. Bir umut ile bekledim geleceğini sanıp. Aşık oldum saçlarına kanıp. Kör oldum ışıltınla yanıp. Gönlünün ortasında merhamet kayıp. Beni böyle bırakman çok ayıp. Mor papatyam gitme uzaklara. Saklanmış aşk kalbinin ortasında, çıkarıp önüne sunmak istedim ama olmadı, dilim çözülmedi yanında. Çiçekler açıldı gönlümün ortasında, bahar gibiydin kalbimin şehrinde. Aşk yolundayım, engel koydun yollarıma, bir yaşayamadım kalbinin şehrinde. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel şiiri. Mor papatyam benim, sen dünyanın güzeller güzeli. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel çiçeği. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel rengi. Ağlamaklı bu gece gözlerim. Ben bir umut ile yollarını gözledim, belki gelir diye. Ne olur gel, o vazgeçilmez kokunu özledim. Mor papatyam gitme, yanımda kal. Yanımda bir gün olsa da kal. Sarıp sarmala aşkın gibi beni, kurtar şu esaretten bedenimi. Gece yıldızlarla dolu bugün. Bugün yoktun, peki yarın? Yarın da olur mu o eski dün? Gitme uzaklara sakın. Aşk yağmurunda sırılsıklamım. Ağır geliyor sensiz yaşamak. Ağır geliyorken giderken ardından bakmak. Aşk yağmurunda tek ben yandım. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel şiiri. Mor papatyam benim, sen dünyanın güzeller güzeli. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel çiçeği. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel rengi. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel şiiri. Mor papatyam benim, sen dünyanın güzeller güzeli. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel çiçeği. Mor papatyam benim, sen dünyanın en güzel rengi.